Evet arkadaşlar, yeni bir oyuna geldik. Şu an oyunda, yeni bir oyuna girdik. Oyunda adamlar geldi, gri geldi. Beni öldürüyor.
Gördüm.
Arkadaşlar oyunda gördüğünüz gibi üstte Rasim ES ile Uciolege diye birileri var. Ve adamlar ölmüyor. Setleri yok. Onlar da bizi vuramıyor. Herkesin base'ini kapatıyorlar. Kim olduklarını hala çözemedik.
Onların kattığı blok da kırılmıyor.
Yok aynen kırmıyor. Onların bloğu yeşil ha.
Yok burası değil. Bu normal yeşil değil.
Hayır tamam da adamlar niye yeşil blok kullanıyor?
Abi ortada bir tanesi.
Bakın çok şaşırıyoruz yani abi, ne yaşadığımızın farkında bile değiliz. Operatör mü değiller mi? Daha ben Craft Rise'de böyle birinin olduğunu bilmiyorum yani. Yoktur bence.
Her kim şerefsiz bizi trolledi.
Ya kimse mi?
Evet, kendi madenimize giremiyoruz şu an.
Tamam gel boşver.
Yolumuzu kapattılar blokla.
Tamam gel.
Kırılmıyor.
Ne yapacağız lan biz bunu? Var ya kafayı yiyeceğim ha şu an.
Diğerlerinin yatağını
Aa abi yanlışlıkla 4 tane 24, 3 tane 24'lük yay aldım.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim.
Al biri senin olsun. Abi yalnız şu an iyice kafayı yedim ha. Bunlar kim? Bak şu an Ramis miydi neydi? Rasim HS mi? Çıktı bak, sadece Uciolge var. Şimdi o Rasim geri gelir bak. Beynim yandı benim.
Rasim
Beyin yok şu an.
yok,
O nerede o? Acaba bir dakika. Pusuladan onlar pusulada da gözükmüyorlar kanka. Bunlar hayalet bence. Craft Rise'ın hayaletleri.
gözükmez mi?
<laughs> Craft Rise'ın hayaletleri.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Bence gel şu sarı beyze bir gidelim.
Tamam gel, ben bir ortaya geldim. Gel ortaya bir geçirek hele.
Ortaya nereden gidiyorsun? Ha, yeşilden mi?
O bizim ortadan da bizim base'e gideriz. Biz bu adamın bir de ekran görüntüsünü alayım ben bir. Abi nerede ki adam şu an?
Oğlum adamın kalbi bile kırılmıyor. Yünü kıramıyor.
O da bize vuramıyor yalnız ha. Ya da vurabilir de vurmuyor.
Olabilir. Bize yol yaptı ama. Ya da adama yol yaptı, bilmiyorum.
Gel seninle set yaparız gel.
Ben ortadayım.
Tamam gel. Bizim base'e doğru gitsen.
Biz hangi renktik? Turuncu.
Turuncu. Abi şu an kafayı yemiş durumdayım yalnız. Gel gel, aldım oraları. Bizim base'e gidelim, bizimkini kapatmamış daha. Ama bizim yatağı yeşil blokla kapladı. Oğlum ne yapıyor bunlar ya?
Görünmüyor.
Böyle bölge.
Yataklarımızı kırılmasın diye.
Ama biz çoktan kırıldık ki.
Attığı blok
Adamlar harbiden amacı ne bak, kendilerini oraya kapattılar. Herkesin bak doğru bak, herkesin yatağını kapladılar. Kıramıyoruz da bakın görüyorsunuz zaten. Kırılmıyor. Al set yap kanka kendine. Set kılıç falan al.
kılıç değil de ok mu alsam? Yay mı alsam?
Sen bilirsin olur. Bende yay var ama. Sen de bir tane alsan hiç fena olmaz.
Neyse hadi kılıç aldım.
Abi ben yanında hala oyunda mı adam? Yok çıktı.
Evet.
Çıktı. Sonunda gittiler.
<chuckles> İkisi de mi gitti?
İkisi de yok. Aa gel, bir daha geldi. Devil geldi bu sefer de. Abi nick değiştirip bizi mi trollüyor operatörler? <laughs> Kurucular bizi mi trollüyor oğlum?
Düşünsene craftrise böyle nick değiştirip oyuna giriyor, bizi trollüyor. Aha bak bir tane Sirius geldi bir tane de.
Amacım.
Gel şunları bulak bir.
Yani ne yapacağız bulup arkadaş?
Ya belki bize vurabiliyorlardır falan, bir özel yetenek vardır belki adamlarda.
Lan vurabiliyorlarsa bu bizim işimize gelmez.
Belki <laughs> craftrise eklemişlerdir, IP öğreniriz falan. Bak çıktı, bir tek Sirius var şu an oyunda. Ben bir ortaya gidiyorum.
Kanka biz niye bizim sandığı almamışız? Bizim sandık doluymuş ya.
Dolu muymuş?
He.
Sirius. Aa şey orada da, gri ortada. Gel gel keseriz bunu gel. Görmedim mi sanıyor bu mal, ne yapıyor?
Taşın arkasında ama.
Bomba atabilir, ben hiç güvenmiyorum. Go go go.
Atarız bunu. Sıkıntı yok.
Sirius gel. Bir de chatten yazsak bizi duyarlar mı acaba?
Duyarlar kanka. Onlar şey okumaz duyar.
Aa düştü.
Harbiden.
BG kanka dur diye yazacağım. 4 zümrüt Sirius dur hatta. İsmi neydi tam olarak bana söylesene. İnşallah dur. Aa dur dur. Genele yazmam gerekiyor.
Gene nasıl yazıyorsun?
Yok, ünlüm koyuyoruz ya başına. 1.
Ha, ünlem miydi?
Belki onda duyuyordur, belli, hiç belli olmaz.
<laughs>
Beni duy. Kimsin sen?
Ne bileyim ya oğlum.
<laughs> Troll müsünüz oğlum?
Sir.
Neyse bir dakika dur.
Ya bari adam ismini doğru yazsaydın.
Troll müsün? Bir Sirius. Nesin abi? Yapım operatör müsün? Moderatör müsün? Kurucu musun? Bir şey mi?
Oğlum sen oradan kime ok atıyorsun lan?
Kim ok attı bana onu? Sen kime ok atıyorsun oğlum?
Lan demiyorum ya.
Ok öyle atılmaz. Ok böyle atılır. Headshot diyeceğim gibi geliyor şimdi bana.
Hadi gidelim ya. Kaç tane zümrüt?
Ama bunu Ender Pearl'le falan kırarız ha bunları.
Hadi gidelim kırak o zaman. Hadi gel. Beyze gel de.
Ben de bir dakika dur, zümrütler bir daha dağıtılıyor. İkisi de ok almış.
Allah'ın işsizi daha yeni düşürdüm onu. O vardı. Bir daha mı okumuş? Yay almış. Ya siz daha kırılmadınız oğlum ya.
Ha ikisi de ok almış. Bak ha gitti bak, Sirius çıktı bu sefer. Abi biri daha gelecek kesin.
Ben gidiyorum Ender Pearl almaya.
Ya ben de gidiyorum. Şuradaki şeyi de al, aynen orayı da al. Gümüşler hala yaşıyor. Tamam ya, şu an musallat olmayacak herhalde kimse bize.
Onlara...
Neyse bu videoyu da açtık. Win'le şereflendirelim. Çünkü videoda şeref kalmadı.
O zaman çık da şereflensin.
<laughs> Lan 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 yapma yapma. Yapma.
<laughs> Kanka işte şeref yoksunu biri olduğun için. Neyse ya, başlarım şerefine.
Bir kere. İki tane Ender Pearl aldım. Birini kaçmak için.
<laughs> İmmiz Ender Pearl. Kazma, bomba.
Envanterimde 3 tane yay var ya. Al Ahmet, senin olsun iki tanesi.
Ne?
İki tane yay attım sana.
Bende de yay var oğlum.
Elmas al, elmasla bir şeyler yaparsın.
Yok kanka. Bak bunları şöyle atacaksın şuraya.
Allah Allah Allah.
İyi. Demirin var mı?
Şimdi harcadım.
Ne aldın lan demire? La benim daha kazmam yok, baltam yok ha. Gümüşün yatağını kırdılar.
Tamam bizden yürü yürü go go go. Yürü yürü. Koş koş koş. Zaten yan yana bunlar. Kırılması lazım önceden. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum, arkandayım. Aha oğlum gümüş buraya.
Lan gümüş de bunlar.
Lan nasıl sekmiyorsun? Oha!
Oğlum ben Ender Pearl atıyorum.
Gümüş sekmeme hilesi aç.
Ben Ender Pearl attım. Çabuk gel, çabuk gel. Kanka baltam yok, kıramıyorum.
Benim de baltam yok. Kırdın mı lan?
Evet. Şurayı da kırabilseydim. Adam beni trollüyor burada resmen. Öldün mü?
Yok, öldürdüm.
Biri burada.
Yukarıda mı?
Evet. GG.
Ya abi ya golem katamadım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. O garip şeylerin ne olduğunu biliyorsunuz. Bize yorumlarda anlatmayı unutmayın.
Garip şey ne? Yaratıktan mı var?
Evet. <laughs> Garip. İşte o oyuncular işte. Neyse. Bay bay.